Aktif olarak sürekli trafikteyim. Sürekli yollardayım. Uzun süredir bu böyle. En çok taciz eden şoför erkek şoför. Kimisi çıkar bunu pozitif ayrımcılığa yorar. Kimisi kadın yalakalığına yorar falan ama gerçekten trafikte en çok taciz eden erkek şoför, en çok anlayış gösteren de kadın şoförler. Kadın şoförler tarafından da tehlikeye düştüğüm zamanlar oldu ama hiçbirinde kadın şoför kasti bilerek yapmadı. Hep bunu kasti yapanlar genelde erkekler.